Merhaba, benim adım Yağmur. Bundan tam altı ay önce Tayvan'a taşındım. Evet, Tayvan'a taşındım. Ee, ve burada şu an bir altı aylık deneyimim oldu. Ee, ve bunları birazcık sizinle paylaşmak istiyorum. Buraya nasıl geldim? Burada hayat nasıl? Burası nasıl bir ülke? Ee, okulum nasıl? Neler yapıyorum? Çince öğrenmek nasıl bir şey? Ee, hepsinden yavaş yavaş bahsedeceğim. Ee, öncelikle birazcık kendimi tanıtayım. Ee, ben doğduğumdan beri hep Ankara'da yaşadım. Ee, T O B Üniversitesi'nde iktisat okudum. Ee, mezuniyetimden hemen sonra e, İspanya'da bir Avrupa Birliği projesine katıldım. Ee, planım aslında e, bir senelik projeyi tamamladıktan sonra orada master yapmaktı. Özellikle Barcelona'da yaşamayı çok istiyordum. Ee, bu yüzden e, bu projeye kabul aldıktan sonra Santiago de Compostela şehrinde e, bir sene bir e, projede hem İspanyolca öğrendim hem e, projede çalışma imkanı e, kazandım. Ancak maalesef projenin üçüncü ayında koronavirüs patladı ve ben e, orada bir üniversite master okumanın çok mantıklı olmadığına karar verdim. Ve projenin hemen sonrasında Türkiye'ye geri döndüm. Herkesin bildiği e, yarı özel yarı kamu e, büyük bir yerde çalışmaya başladım. E, çalışırken bir yandan M B A yaptım. Onu da bitirdim. Genelde işim daha çok Avrupa Birliği projeleri, e, U N'le ilgili bazı projeler üzerineydi. E, son bir senedir de daha çok e, kurumsal işlerde e, çalışıyordum. E, ve sonra dördüncü senemde ücretsiz izin alarak e, bu burs sayesinde Tayvan'a geldim. E, bizim aile için Tayvan macerası nasıl başladı? Aslında e, birazcık e, şans mı kader mi bilmiyorum. E, ben bu İspanya sürecini araştırırken e, okul mailine gelen bir e, maili fark ettim. E, bu mail Tayvan Milli Eğitim Bakanlığı'ndan gelmişti ve e, Tayvan'da lisansüstü eğitimler ve e, Huayu Zenginleştirme Bursu e, başvurularının açıldığını söylüyordu. Benim benden on yaş büyük bir abim var. O da maalesef o, o zaman bile, yani altı sene önce bile Türkiye'deki şartlardan maalesef mutsuzdu. Ee, o da ODTÜ biyoloji okumuştu ve e, master doktora sürecinde bir, e, or, Türkiye'de bir şirket açtı. Tam o sırada e, ben bu burstan bahsederken bu bursu kazanıp abim Tayvan'a doktoraya geldi.
Ee, bana hep e, burada çok fazla imkan olduğunu, e, çok fazla yapılacak şey olduğunu, aslında herkes Avrupa, Amerika, İngiltere diye çırpınırken buranın daha fazla fırsat sunduğundan bahsediyordu. Aklımın hep bir köşesinde vardı ama bir türlü cesaret etmekte zorlanıyordum. Çünkü aslına bakınca kolay değil, çok uzak bir ülke. Buraya gelmek bile neredeyse, yani çok net hatırlıyorum, Ankara'dan çık, havaalanına git, İstanbul'a git, oradan tekrar buraya uç falan aktarmalar derken benim buraya gelişim neredeyse yirmi dört saati buldu. Ve tamamen bambaşka bir kültür, tamamen bambaşka bir ülke ve daha önce hiç Asya ülkesinde bulunmamıştım. Çok fazla ülke gezdim ama hiç bir Asya tarafına gelme imkanım olmamıştı. Tabii benim için çok büyük bir avantaj abimin burada yaşaması, benimle bazı deneyimlerini paylaşması çok yararıma oldu. Ve e, geçen sene Şubat ayıydı, Mart ayıydı yanlış hatırlamıyorsam. E, tekrar burs başvuruları açıldığında e, burs başvurusu yaptım. E, sonra e, önce online başvurudan sonra kabul aldığımı belirttiler. E, sonra bir e, yüz yüze mülakat olduğunu söylediler ama o kadar talihsizdim ki gerçekten e, benim işimin e, belki senede en önemli gününde e, bu mülakat olacağı duyuruldu. Ve ben dedim ki imkanı yok, gelemem. Ama şans okuyor, bir şekilde hallettim. Mülakata katıldım. Sonra katıl, kazandığım belli oldu. Ve herkese e, yavaş yavaş dedim ki ben Tayvan'a taşınıyorum. E, hiç kimse anlayamadı. Dedi ki neden gidiyorsun? Çok güzel bir işin var, çok güzel bir ailen var. E, inanılmaz güzel bir arkadaş çevrem var. E, yani kimse bir e, anlam veremedi. Bir de maalesef bizim ülkemizde şöyle bir şey var. Eğer yurt dışına taşınıyorsan ya Avrupa'ya, Almanya'ya taşınıyorsundur ya Amerika'ya taşınıyorsundur ya da İngiltere'ye taşınıyorsun. Yani kimse kalkıp bir Asya ülkesine gelmeyi mantıklı bulmuyor. Ama e, maalesef bu sadece bizim ülke için böyle. E, Tayvan gerçekten dünyada e, bir teknoloji devi olarak tanınıyor. Ama bunun yanı sıra e, eğitim, e, kültür, e, sağlık yönlerinde de çok güçlü. Çok e, temiz ve güvenli bir ülke. E, çok küçük bir ada ülkesi.
Ee, ve evet, herkes bana şey derken, e, Tayland'a mı taşınıyorsun derken, e, bir yandan azıcık bir fikri olan insanlar da hep şey dedi. Oraya Çin saldıracak, farkında mısın? Neden oraya gitmek istiyorsun? Ee, maalesef Tayvan'la ilgili çok az e, bir bilgi deneyimime sahibiz. Yani biraz hak da veriyorum. Evet, uzak bir ülke. Ama e, maalesef dünyada böyle görünmüyor ve gerçekten e, şu anda da burada olduğuma mutluyum. altı aydır e, burada Çince eğitimi görüyorum. E, yani yalan söylemeyeceğim. Gerçekten çok zor. Ben üniversitede, master'da, iş hayatımda hiç bu kadar zorlandığımı, hiç bu kadar çalıştığımı hatırlamıyorum. Gerçekten özellikle e, derslerin başladığı ilk hafta dedim ki Allah'ım ben yani imkanı yok, ne bu karakterleri öğrenebilirim, ne bunları yazabilirim, ne telaffuzunu yapabilirim. Evet, hala mükemmel değilim ama e, şu an altıncı ayımı tamamladım. E, A ve B kurlarını bitirdim. Şu an e, iki haftalık bir tatilim var ve sonrasında C kuruna geçeceğim. E, yani şu an en azından şu günlük e, konuşmaları falan anlayabiliyorum. Yani şöyle söyleyeyim. Mesela İspanya'da altıncı ayımda çok rahat artık insanlarla konuşabilirken burada hala konuşamıyorum. Ama e, daha önümde bir altı ay daha var bunu öğrenmek için. E, inanıyorum ki yapacağım ama yani notlarım falan fena değil. Ya şöyle bir e, dezavantajı var maalesef. E, bizim Türkçe ile çok bir alakası yok e, Çince'nin. E, karakterleri bilmiyoruz. E, telaffuzlar çok zor. E, okulda mesela çok fazla Japon öğrenci var veya e, annesi Tayvanlı, babası Amerikalı gibi çok fazla öğrenci var. Tabii ki onların bir tık daha bir avantajı var ama e, bence gerçekten bir ülkede yaşarken bir dili öğrenmeme imkanı yok diye düşünüyorum. O yüzden yavaş yavaş da olsa yapacağız, inanıyorum. Ee, onun dışında neden Tayvan? Tayvan'a neden gelmek istersiniz? Ee, bir kere kesinlikle çok güvenli. Gerçekten çok güvenli. Ee, saat kaç olursa olsun, ıssız mı, karanlık mı, e, hava durumu nasıl, hiçbir şeye bakmadan sokakta istediğiniz saatte yürüyebilirsiniz. Bence bu dünyanın en büyük özgürlüğü. Onun dışında e, Yani bir ülkenin her şeyine güvenebiliyorsunuz. Sağlık, bir tehdit yok size karşı. Eğitim sistemi çok gelişmiş. Yani yalan söylemeyeyim, şehir düzenini ben çok beğenmiyorum. Çok fazla buna özen göstermemişler ama çok güzel yerleri var. Bunları yavaş yavaş paylaşacağım. Özellikle Japonların burada yaşadığı dönemde onlardan kalma çok güzel binalar var, çok güzel tapınaklar var. Hava çok sıcak şu an. Gerçekten çok sıcak ve çok nemli. Kışı çok güzeldi kesinlikle. Bunlar için de avantajları, dezavantajları gibi belki bir şey daha hazırlayabilirim. Biliyorum maalesef şu an kimsenin Türkiye'ye bir güveni, inancı kalmadı. Ben özellikle son birkaç senedir kimle konuşsam ne iyi bir iş bulabileceğine inanıyor, ne bir para kazanabileceğine, ne bir ev tutmak istese ailesinin yanından çıkıp yeni bir ev tutmaya, bunun kirasını ödeyebilme gücü var. Maalesef ben çok bunu son zamanlarda yaşamaya başladım. Maalesef bu ekonomik ve politik sorunlar bence insanları bozmaya başladı. Artık kimseye güvenemez oldum. Kim yalan söyleyecek? Ya kırk, ya gerçekten ta böyle liseden, üniversiteden beri olan arkadaşlarım artık bana, ya diyorum ki hani bana en yakın arkadaşına niye yalan söyleme ihtiyacı duyuyor? Bunu anlayamıyorum. Bir tane çok yakın bir kız arkadaşım var. Bu ülkede aşk kalmadı <laughs> diyordu mesela. Gerçekten çok fazla üzücü şey var. Hala bir şekilde kötü şeyler olduğunda birbirimize bağlanabiliyoruz ama bir umutsuzluk var. Bence bu çok kötü bir şey ve bu yüzden herkes bir şekilde ülkeden çıkmaya çalışıyor. Ve bence dünyada da böyle görüldüğünü düşünüyorum artık. Gerçekten bence burası gelebilmesi iyi bir yer ve birçok kişi burayı artık fırsatlar ülkesi olarak değerlendiriyor. Yani sadece evet mesela Asya'dan çok fazla gelen var. Birçok burada Koreli ve Japon var. Çünkü Japonya'da yaşamak çok kolay değil. Oranın eğitim şartları ve iş şartları çok zor. Çok güzel bir ülke. Buradayken Tokyo'yu gezme şansım oldu.
Ama e, yaşamak için çok zor. Kore'de başka başka sıkıntılar var. O yüzden Avrupa'dan buraya gelen, pardon Asya'dan buraya gelen çok fazla insan var. Ama onun dışında tabii ki hani e, Filipin gibi ülkelerden de buraya, Tayland'dan da çalışmaya gelen çok fazla insan var. Çünkü maaşları iyi. E, genel olarak en düşük maaşı alan insan bile kendi evini tutabiliyor. Kendi e, hayatını tek başına idame ettirebilecek kadar bir para kazanabiliyor burada. Bence bunlar çok büyük avantaj. Ee, Avustralya'dan çok fazla gelen insan var. Benim okuldaki birçok arkadaşım Avustralyalı. Ee, şöyle ben e, buraya gelmeye karar verdiğimde yirmi dokuz yaşına girmiştim ve e, demiştim ki artık otuzuma yaklaşıyorum. E, bence e, biraz geç mi kaldım acaba falan diyordum. Ama yine de dedim ki öğrenmenin ve cesaretin hiçbir yaşı yok. O yüzden e, geldim ve daha önceden abim de diyordu hiç öyle düşünme, üniversitede her yaştan insan var. Ve gerçekten e, üniversitede şu an e, en yakın kız arkadaşlarımdan biri yirmi yaşlarında, yirmi bir yaşında, diğeri otuz dört yaşında. Ee, ama onun dışında sınıf arkadaşlarımda seksen yaşında olan da var, elli yaşında olan da var. Yani gerçekten e, yaş aralığı çok geniş. Ee, ve bence böyle takıntıları biz daha çok yapıyoruz. Onlarda hiç böyle şeyler yok. Mesela e, sınıfımdaki Japon amcaya neden buraya geldiğini sorduğumda şey demişti. E, çünkü Tayvan'daki beyzbol maçlarını izlemeyi çok seviyorum. E, ve e, kendi dilinde anlamak istedim. O yüzden buraya Çince öğrenmeye geldim. Veya mesela e, otuz beş yaşlarında bir kız, e, o da ücretsiz izin alıp gelmiş. Onun gelme sebebi e, Tayvan müziklerini çok seviyor olması. Yani insanların birçok sebebi var. Bence biz çok fazla düşünüyoruz bazı şeyler üzerine. Gerçekten bu ön yargıları bırakıp şöyle bir kenara koyduğunuzda artı eksi buranın birçok avantajı olduğunu görebileceğinizi düşünüyorum. En azından bence bir burs şansını deneyip buraya üç aylık, altı aylık veya bir senelik periyotlarda gelip buranın kültürünü, inanılmaz bir yemek kültürü var bu arada, kesinlikle bizden çok daha fazla aykırı olduğunu düşünmüyorum. Kesinlikle yemeklerini denemelisiniz. Bir Asya ülkesi, bir Asya kültürü tanımalısınız. O yüzden bir şansınızı deneyin derim. Ha, burs dışında nasıl gelinebilir?
Burada para kazanmak çok kolay. İngilizceniz iyiyse çok fazla İngilizce dersi olanağı var. İngilizce dersi verebilirsiniz. Sonra belki bir video çekerim. Burada night market kültürü var. Bu night marketlerde bir şeyler satabilirsiniz. El işi olabilir, yemek olabilir, herhangi bir şey. Çok fazla para kazanabilirsiniz. Küçük part-time işlere girebilirsiniz. Bir şekilde yapmak isteyince yapılıyor bence. Çok zor olduğunu düşünmüyorum. Daha sonra bursun da nasıl başvurulduğunu, burs parasıyla hayat geçinilebiliyor mu, bunlardan da bahsedeceğim. Ama şimdilik bu kısa tanıtım videosunda umarım birazcık bir ışık olabilmiştir size de diye düşünüyorum. Ve sorularınız varsa her zaman sorabilirsiniz. Teşekkür ederim. Şimdilik görüşmek üzere.